Hiçbir Ayşe'ye. Kapımı çalmadığın her gün için herkesleşiyorum. Ve kopardığı çiçeğe su veren insanlara özeniyorum ben de. Gecesi gündüzü belli, takım elbiseli, o güzelim adamlara. Baş ağrılarından başka derdi olmayanlara özeniyorum. Aslına bakarsan en çok sana özeniyorum Ayşe. Karanfil gibi omzundan yeşeren, boynunu saran gömleğe. Ağzında ufaladığın sessiz harflerin hüküm sürdüğü kelimelere. Seninle ilgiliyse en ufak bir çakıl taşına bile özeniyorum. Çok merak ediyorum diye en uzak ülkelerini gözlerinin, uzayıp giden bir eziyetine özeniyorum bakışlarının. Ihlamur çiçeklerin kokusuna da özeniyorum Ayşe. Aynı kokuyu taşıyan evde çok sevdiğini söyledin diye bana. İskemlenin sırtına astığın entarine bile özeniyorum. Her sabah güneş ışığıyla çiçek açıyor ve de rengarenk. Ve son olarak senin göğsünde bir gül olmayı dileyerek en güzel, en ani, en sessiz gidişlere özeniyorum Ayşe. Tıpkı senin gittiğin gibi. Güzel, ani ve sessiz. Sana yakışacak kadar yüksek dallardan düşer gibi. Özenmekten her zaman için çekineceğim. Güçlü şairlerin keskin ağızlı mısraları gibi. Gitmeyi bilen dedim, gelmeyi ezbere söyler. Kalabalıkların kulağına çalınmadan ölüm haberim, tüm kadınların ve Ayşelerin hatırına. İri yağmur taneleri gibi düş kapımın önüne. Bekliyorum.